Vajinoplasti sonrası ilk ilişki ne zaman olmalı? Vajinoplasti, yani halk arasında vajina daraltma ameliyatı ya da toparlanma ameliyatı, yaklaşık iyileşme süreci bir buçuk ay civarıdır. Aslında ilk iyileşme üç haftada olmaktadır. İlk bir haftada fibroblast dediğimiz oradaki öncül hücreler, kolajen üreten öncül hücreler oraya göç ediyor. Daha sonra üretime başlıyorlar. Özellikle üç haftadan sonra tip üçten tip bir kolajen, yani daha sağlam olan kolajen ipler bu dönemden sonra ilk üç haftadan sonra üretilmeye başlandığı için ilk üç haftada ne kadar vajinoplasti ameliyatı iyileşmiş olsa da altı haftadan önce ilişkiye girmek son derece risklidir. Hem de sağlamlığı açısından uzun vadede altı haftadan önce ilişkiye girmeyi kesinlikle önermemekteyiz. Hatta daha önceki yıllarda çok eskiden iki üç ay kadar ilişki önerilmemekteydi. Şu dönemde ortalama bir buçuk ay yeterli olduğunu bilmekteyiz.